Velena bizim bu Besmele'nin Fatiha'nın bir ayeti olduğunu söyleyenlere karşı şu delilimiz var. Hadis-i Ebi Hureyre, Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği kutsi hadis. Tamam mı? Kal Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu der ki Semi'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekul, Resulullah'tan şunu buyurduğunu duydum. Ne diyordu? Kâlallahu Teala kasamtu salate il fatihate beyni ve beyne abdi nisfeyni. Ben namazı, burada namazı derken mecazi murseldir. Zikrül kulli ve iradetül cüz'i. Zikrül kulli, iradetül cüz'i. Mesela şunun gibi. Yec'alûne asabi'ahum fi âzânihim. Parmaklarını, kulağıma parmakları buraya kadar mı sokuyoruz? Yok. Parmak uçları. Yine kül zikir edilmiş, cüz kast edilmiş. Bu mecazi mursal. Zikrül kulli ve iradetül cüz'i. Burada da kül olan salat zikredilmiş ama cüz'ü olan Fatiha kast edilmiş. Değil mi? Aslında burada Şafiilere bir destek var. Yine Fatiha'nın e, namazın bir rüknü oldu. Demek ki çok önemlidir ki Allah namazı, şey Fatiha'yı namazla isimlendirmiştir. Yani dolayısıyla o farziyetine dair burada bir delil çıkarılır.
Hocam, hocam biz hani
Kasamtu salata el Fatihate beyni ve beyne abdi nisfeyni. Fatiha'yı kendimle kulum arasında ikiye böldüm. Ve li abdi ma se'ele, ve abdim ne istese ona vardır. Yani istediğini veririm ben. Fe izâ kâle abdu elhamdülillahi rabbil âlemin. Kul bunu deyince kâle Allahu Teala hamideni abdi. Rabbim diyecek ki kulum beni övdü, hamd etti. Ve izâ kâle errahmanurrahim, böyle deyince kâle Allahu Teala esnâ aleyye abdi. Aslında Şafiiler bunu onlara cevap, Hanefiler cevap gösterebilirler. Yani Besmele'yi ilk zikretmemesi onun Fatiha'nın bir ayeti olmadığından dolayı değil. Çünkü Besmele'de nedir? Ön plana çıkan senadır. E, Ar-Rahmanur-Rahim'de de o sena dile getirilmiştir. Onun için ikinci iki kez zikretmeye gerek yoktur. Oldu mu? Evet.
Ve izâ kâle mâlik yevmiddin, böyle dediği e, kul, yani Fatiha'da bunu dediğinde kâle meccedeni abdi, benim kulum beni ne yaptı?
Yüce.
Tazim etti.
Peki.
Temcid etti, yani yüceltti. Ve izâ kâle iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım isteriz dediğinde kâle hâzâ beyni ve beyne abdi. Bu benimle kulum arasındadır. Çünkü iyyâke na'budu da Allah'ın tazimi var, Allah'a aittir. İyyâke nesta'in de kula aittir. Çünkü kul kendisi için istekte bulunuyor. Onun için demiş bu benimle kulum arasındadır. Ve li abdi mâ se'ele. فَإِذَا قَالَ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ. Bunu okuduğunda kâle Rabbul Alemin der ki hâzâ li abdi, bu kulum için. Yani burada kulum kendisi için istekte bulunuyor. Ne diyor? Diyor beni doğru kendilerine nimet verdiklerin gazap ve sapık olanları değil, nimet verdiklerinin yoluna ilet. Dolayısıyla bu kendisinedir. Ve li abdi mâ se'ele. Kuluma istediği vardır. Yani burada Rabbul Alemin Celle Celaluhu bizim hakikaten böyle samimi bir şekilde bir namaz kıldığımızda o namazın makbul olacağı ve o konuda da e, büyük mükafatın elde edileceğini beyan buyuruyor. Özellikle Fatiha'da anlatılan. فَالْاِبْتِدَاءُ بِقَوْلِ elhamdülillah delilu ala enne tesmiyete leyse minel Fatihati. Bak, peşini bırakmadı daha. Diyor e, elhamdülillah'la başlaması delildir ki Besmele Fatiha'dan değildir. Onun için Fatiha'dan başlamamıştır. Ama cevabını size söyledim. Yani başlamaması onun ayet olmadığı için değil. Çünkü orada övgü vesilesi olan Ar-Rahmanur-Rahim'dir. Onlarla ilgili de gelecektir. Onun için zikretmemişti. Tekrar olmasın diye. Evet. La tekun ve izâ lem tekun minel Fatihati, bu besmele Fatiha'nın bir parçası olmayınca lem tekun min gayriha icma'an. Yani diğerlerinde de alimlerin icmaıyla bir ayet değildir. Ha bu icmayı da kabul etmiyoruz. Yani icma iddia ediyor. Halbuki Şafiilere göre Fatiha'nın dışındaki her sureden de nedir?
Hayır.
şeydir. Bir ayettir. Yani niye böyle icma edilmiş? Vel hadisu mezkurun, hadisin kritiğini yapıyor. Yani birisi çıkar dese ki ben hadisi kabul etmem. Belki sahih değildir. Onun için diyor vel hadisu mezkurun fi sihah fi sihahil masabih. Masabihus sünne. Masabihus sünne Bagavi'nindir. Değil mi? Bagavi'nin kitabıdır. O Bagavi rahimehullah e, şeydir. Aynı zamanda da müfessirdir. Onun Maalim-ü Tenzil diye bir rivayet tefsiri vardır. beş yüz ikide mi vefat etmiş e, Bagavi? Bagavi rahimehullah e, Masabih-ü Sünne diye bir hadis kitabını e, toplamış. O hadis kitabını üç hadisleri üç kategoride, her bapta üç kategoride. Önce sahih hadisleri, sonra hasen hadisleri, sonra da hasen olmayan hadisleri böyle önemli gördüğü ve bu şekilde zikrediyor. İşte diyor Begavi rahimehullah bu e, kutsi hadisi sahih hadisler arasında zikretmiştir. Masabi, evet. Ve mâ zekerû lâ yedurruna. Onların zikrettiği, kimin yani Şafiilerin zikrettiği bize zarar vermez. لِأَنَّ tesmiyet ayetun minel Kur'an. Onların zikrettiği neydi? Onu kaçırdım bir dakika. Hani onlar men tereke fakat tereke mi'ete arba'ate aşer ve ayet. Ha onu, o hadis. Şey İbn Abbas'ın o eserini. Onu zikrediyor. Diyor İbn Abbas'ın o eseri bize zarar vermiyor. Niye? لِأَنَّ tesmiyet ayetun minel Kur'ani. Çünkü Besmele Kur'an'ın bir ayetidir. Unzilet lil faslı beyne suveri indena. Bize göre sureleri ayırmak için nazil olmuştur. E tamam öyle de kabul etsek ama İbn Abbas bir ayeti eksiliyor demiyor ki. on, yüz on dört ayet diyor. Dolayısıyla evet. Zekerehu Fahrul İslam fil Mabsut. Fahrul İslam yani Sarakhsi rahimahullah onun Mabsut adındaki kitabında, fıkıh kitabı otuz ciltlik. Evet. Bu Fahrul İslam da İslam'ın mucizelerinden bir mucizedir. Hafızda. Enteresan bir adam. Ve ennemâ yeridu aleyna Bize o zaman İbn Abbas'ın eseri itiraz olarak, eleştiri olarak gelebilir. لَوْ لَمْ نَجْعَلْهَا آيَةً مِنَ الْقُرْآنِ. Eğer Besmele'nin Kur'an'dan bir ayet olmadığını söyleseydik. Yani halbuki biz Kur'an'dan bir ayet olduğunu kabul ediyoruz. Ama her surenin bir ayeti olduğunu kabul etmiyoruz. Ama söyledim ben yani. Ve tamamu takririhi fil kafi, yani bu delilin takririnin tamamı El-Kafi adlı kitaptadır diyor. Peki. Ve taallakatil ba'u bi mahzufin. Şimdi Besmele'nin ayet olup olmaması ile ilgili tartışmayı bitirdi. Yani söylemek istediğini. Şimdi e, Besmele'nin i'rabına geçecek. Yani
Şeye de cevap vermedi hocam. Bütün musaflarda Bismillahirrahmanirrahim'in bir ayet olarak gözükmesine.
işte,
Önce Şafiilerin delili olarak zikretti. Ona cevap vermedi de.
evet. İşte onu cevap verdi. Diyor ya bir ayettir. E bir ayet ona ben de dedim ya, dedim ona cevap vermiyor. Olmuyor. Çünkü İbn Abbas diyor ki yüz on dört. Bir ayet eksilir demiyor ki. Yani bu ona pek şey bir cevap olmuyor. Evet. Ve taallakatil ba'u bi mahzufin. Ba bir mahzufe taalluk ediyor. Şimdi de dediğim gibi i'rabına geçecek. İ'rabını da söyledikten sonra manasını, manasından sonra kıraatlerini. Yani öyle Nesefi'nin rahimehullah bir sistematiği var. Önce tabi e, ayetle ilgili farklı hükümler varsa onları ele alır. Sonra i'rabını, yani sonra da kıraat. Bu tabi illa her yerde uyacak diye değil ama gördüğümüz kadarıyla genellikle böyle bir sistemi takip ediyor. Allah rahmet etsin. Evet. Çünkü e, i'rab ile keli ayetlerin cümle, manaları daha iyi anlaşılır. Net olarak. Onun için i'rabı belki manadan önce zikrediyor. Evet. Gerçi İbn-i Hişam şöyle diyor. Siz diyor bir cümleyi i'rab etmek isterseniz önce onun manasını bilin, sonra i'rabını. Çünkü mana bilinmeden i'rab olmaz. Ama tabii o Araplar, halis Araplar için. Kur'an'da ise Allahu alem çoğu kez i'rabın anlaşılması ayetin manasının anlaşılmasına vesile olur.
Ve teallakatil bâ'u bi mahzufin. Bu Bismillah'daki ba mahzuf bir şeye taalluk eder. Takdiruhu, o mahzufun takdiri, yani burada aslı şudur. Bismillahi akra'u ev etlu. Ya kıraat ya tilavet. İkisi de aynı. Niye? لِأَنَّ الَّذ۪ي يَتْلُ tesmiyete, çünkü tesmiyeden sonra gelen makru'un okunuyor. Onun için akra. Yani bu li'enne tesmiyete şunun cevabıdır. Biz burada neden akra'u ve etlu'yu takdir ediyoruz? Karine nedir? Çünkü biz Fatiha'da, şey Besmele'den sonra ne yapacağız? Fatiha'yı okuyacağız. Demek ki işimiz okumadır. E Besmele'de de kural budur. Besmele'de yani Besmele'nin nereye taalluk ettiğiyle ilgili genel geçer kural şudur. Her kişiyi, Besmele'yi söyleyen her kişi yaptığı işin fiiline car-ı mecruru Besmele'yi taalluk eder. Mesela siz Bismillah dediniz, içeri girdiniz, edhulu'ya taalluk eder. Bismillah dediniz, paltonuzu giydiniz, elbesu. Bismillah dediniz, yediniz, akulu vesaire. Anlaşıldı mı? Kema ennel misafire, mesela misafir İzâ halle vertahale, misafir konunca veya göçünce, konunca yani yükünü indirince veya sefere başlayınca Bismillah dediğinde, Bismillah vel berekat dediğinde kânel mana Bismillahi ahullu ve Bismillahi artahilu. Bismillahi vel berekat o zaman yani benim anladığım dillerde varit olan oydu. Yani yolda çıkarken Bismillahi vel bereka diye. Onun için zikrediyor. Anladınız mı? Yani orada dillerde var olanı söylüyor. Ve kezezâbihu, zabih de Bismillah dediğinde nereye taalluk eder? Ezbah. Ve kullu fa'ini yebde'u fi fi'li bi ismillah kâne mudmiren mâ ceale tesmiyete mebde'en lehu. Her bir fail fiilinde Bismillah demişse o ne yapar? Mudmiren takdir eder. Neyi takdir eder? Ma. Öyle bir fiil takdir eder ki ceale tesmiyete mebde. O besmeleyi neye başlangıç yapmışsa, mesela kıraate başlangıç yapmışsa akro. Yemeğe başlangıç yapmışsa vesaire.
Peki o bitti. Ve innema kuddirel mahzufu muteahhiren. Peki niye mahzufu? Yani o mahzuf olan akra'u, etlu veya niye caru mecrurdan sonra takdir ettik? Yani akra'u bismillah demedik veya etlu demedik. Bismillahi etlu dedik. Niye böyle? Evet arkadaşlar. لأن لأن الأهم من الفعل والمتعلق به هو المتعلق به. لأن الأهم, çünkü burada bizim için hem fiil olan kıraatten hem de o fiile taalluk eden car mecrurdan her ikisinden hangisi bizim için önemlidir? Huvel mutealliku bihi. Fiile taalluk eden car mecrur. Yani Allah'ın ismi. O bizim için burada önemlidir. Madem o bizim için önemlidir, ne yaptı?
Öne çıkar.
Onun ismi şerifini öne çıkardı ve Bismillahi akra'u, Bismillahi akulu, Bismillahi elbesu vesaire. Bu bir. Çünkü en mühim bizim için oydu.
İhtimam mı diyorum?
Efendim?
İhtimam deniyor değil mi buna?
Evet, ihtimam için. Evet. Bu cümleyi anladınız değil mi?
Evet.
لأن الأهم من الفعل والمتعلق به هو المتعلق به. Çünkü bu ikisinden fiilden fiil kıraatti.
Evet.
Fiile taalluk eden neydi? Bismillah'tı. Bu her ikisinden bizim için en önemli hangisidir? Huvel mutalliku bi Bismillah. Onun için ona geçirdi. Ve kanu yebde'une bi esmai, bu bir. Bu ihtimam. Diğer önemli bir husus kanu yebde'une bi esmai alihetihim. Onlar kimler?
Ha, müşrikler.
Heh, müşrikler ee, işlere yaparken, başlarken daha doğrusu ilahlarının isimleriyle başlıyorlardı. Mesela Bismillah vel Uzza diyorlardı. Ha, madem onlar öyle diyorlardı, فَوَجَبَ أَنْ يَقْصُدَ الْمُوَحِّدُ مَعْنَا اختصاص اسم الله عز وجل بالابتداء. Muvahhid, tevhid insanı şunu kastetmesi lazım. Neyi? Evet, kaybettim. Ha, mana. Şu manayı kastetmesi lazım. Allah'ın isminin iptida ile mahsus olduğunu, yani iptidanın sadece Allah ismiyle yapılabildiği manasını kast etmesi lazım. Bu mana ihtisas ismillahi, o mananın ihtisasa idafesi, ona idafe-i beyaniye diyoruz arkadaşlar. Mudaf, mudafu ileyhinin aynı olursa idafe-i beyaniyedir. Hatemu fiddat. O hatem ki gümüştür. Burada da diyor e, muvahhid neyi taksid, kast etmesi vacip? Bir mana. O mana nedir? İhtisastır. Dolayısıyla idafe-i beyaniye. Yani Allah Celle Celaluhu ismini iptidaya mahsus. Yani sadece Allah'ın ismiyle başlamak. Ki buna ne diyorduk? Hasır diyorduk. Hasır. Ve da bu ihtisasta bi takdimihi ve te'khiril fi'li. Ancak o ismi öne geçirip fiili sona geçirmekte olur. Evet arkadaşlar. Ve innema kaddemel fi'le. Burada duralım çünkü piliniz yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Burada.